Sağlıklı Yaşam Yönetimi ikinci bölümde beraberiz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu bölümde nasıl nefes alıyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. Nefes alıp vermek bizim emrimizde değil. İrade dışı, otonom sistemin emrinde. Başımızın arkasında medula denen bir bölge var. Bu bölgede yoğun sinir ağları var. Beden fiziksel ve ruhsal duruma göre bize nefes aldırıp verdiriyor. Ve sinir ağları bedenimizdeki oksijen, karbondioksit miktarına göre emir veriyor sinir ağlarına. Akciğer etrafındaki kaslara üç saniye boyunca kasılma emri gönderiyor ve içeriye oksijen giriyor. iki saniye süresince bu kasıntıyı durduruyor ve dışarıya karbondioksit çıkıyor. Yani biz beş saniyede bir nefes alıp veriyoruz. Oksijenin deposu yok bedenimizde. Her an, her saniye almalıyız. Burnumuz neden iki delikli? Sağ burnunuzu kapatın, soldan nefes alıp verin lütfen. Kontrol edelim. Birinden biri tıkalı. Şimdi sağa geçin. Sağdan nefes alıp verin. Tekrar sola geçin. Birinden biri de perde gibi. Nefes almamızı engelleyen bir perde var gibi sanki. Akmıyor. Diğerinden akıyor. sekiz ila on beş dakika arasında burun deliklerimizden aldığımız hava yer değiştirir. Bazen sol burun deliğinden, bazen sağ burun deliğinden alıp veririz. Nefes eğitiminin kilit noktası burasıdır. Soldan nefes aldığınızda heyecanınızı durdurursunuz. Çok heyecanlısınız, yavaş nefesler alıp verin. Kalp atışınız sakinleşir. sekiz on nefes. Çok fazla alırsanız uyursunuz. Uyku problemi mi yaşıyorsunuz? Akşam yatın, sağ tarafa başınızı koyun yastığa. otuzdan geriye birer birer geri giderek sayın. Bir dediğinizde uyursunuz. Uyuyamazsınız. altmıştan geri ikişer ikişer gidebilirsiniz. Bir seminerde misiniz? Uykum bastırdı. Ya da ders çalışmanız mı gerekiyor? Hafif uykunuz mu geldi? Solu kapatın. Sağdan seri nefesler alın. on nefes aldığınızda kendinize geldiğinizi hissedersiniz. Burnumuzun yapısal özellikleri vardır. Birçoğumuz bunları biliyoruz aslında. Burunda tüyler var, mukoz madde var.
Bunlar tozlu bakteriyi, kiri tutar, ciğerlere gitmesini engeller. Burun klima görevi görür aslında. Soğuk havayı ısıtır, ciğerlere yollar. Sıcak havayı nemlendirir, ciğerlere yollar. Ve burada bir savunma hattı vardır. Şayet e, bazen bazen şöyle şöyle düşünürüz. E, burundan da alsak, ağızdan da alsak bir şey fark etmez gibi. Hayır, bu doğru değildir. Burnumuzdan nefes aldığımızda giren mikropları ve bakteriyi bedenimiz on beş dakika içinde bertaraf eder, yok eder. Ama ağızdan nefes alırsak bunu altmış ila doksan günde bedenden atmaya uğraşır. Ağzınızdan nefes alıyor iseniz mutlaka üst solunumu hastalıklara yakalıyorsunuz demektir. Burundaki sıkıntılar bize doğru nefes aldırmaz. Kemik eğriliği, etler, geniz eti, burundaki etler, içerideki eğrilikler, bunlar bize doğru nefes aldırmaz. O yüzden mutlaka bir burnumuzu sağlık konusunda bir kontrol ettirmemiz gerekir. Çünkü gerçekten doğru nefes alıp vermek ve yaşamsal nefes, sağlıklı olmak için burun sağlığı çok çok önemlidir. Nefes dört ana koşuldan oluşur. Doğru nefes almak dört ana koşuldan oluşur. Bunlardan birincisi burundan alınmalı, burundan verilmelidir. İkincisi nefes sayısı en fazla on beş olmalıdır. sekiz on iki en idealdir. Nefes sessiz olmalıdır. Eğer bir ses varsa bu solunum yollarında bir rahatsızlığın işareti olabilir. Doğru nefes diyaframdan başlayan, bütün ciğerleri kaplayan ve bir dalga gibi alındığında karın yükselmeli, verildiğinde inmelidir. Nefes açma egzersizlerinden bahsetmek istiyorum. İyi konuşmak için, iyi bir diksiyon için, e, rahatlıkla okuyabilmek için nefesimizi açma egzersizi son derece önemlidir. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Derin bir nefes ve sesiyle nefesimizi veriyoruz. Aynı seviyede alçalmayacak ve yükselmeyecek. Yine burnumuzdan nefes alıyoruz. Diyerek nefesimizi bitiriyoruz. Alçalan ve yükselen A tonlamasıyla nefes verelim. A diye yükselerek yine nefes alıp A diyerek alçaltarak nefes verebiliriz. Doğru nefes. Elimize bir çiçek hayal edin. Burnumuzun ucuna getirelim. Koklayalım. Çiçeği kenara alalım. Sol elimizden, burnumuzdan nefes verelim. Tekrar nefes alalım. Dikkat edin. Sıcak geliyor. Değil mi? Hücrelerimiz dolaştı ve sıcak geldi. Evet, bir kez daha. Evet. Doğru nefes derin alınan, uzun kullanılan ve uzun şekilde verilendir. Küçük bir egzersiz daha nefes açma ile ilgili. Elimde bir bardak ve bir kamış. Nefes alacağım ve içinde küçük baloncuklar oluşturacağım. Bu baloncuklar peşi sıra olmalı ve aynı şekilde olmalı. Kesik kesik olmamalı. Evet, uyguluyorum. Sizler de uygularsanız nefes darlığına, nefes verme kapasitesini geliştirecektir. Nefes darlığına iyi gelecektir bu egzersiz. Evet, bu şekilde nefesinizi uzun bir şekilde verip karbondioksiti ciğerlerinizden atabilirsiniz. Balon şişirmek. Bu da şişirdiğinizde karbondioksit miktarını görürsünüz verdiğiniz. Bu da su balonu. Bunu ilk başlarda belki şişiremeyebilirsiniz veya çok zor olduğunu düşünebilirsiniz. Ama diyafram eğitiminden sonra inanın bu balonu şişirebileceksiniz. İkinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde diyafram nerede? Diyaframın görevi. Diyafram neden hayatımızdan çıkıyor? Ve diyaframın çalışma egzersizleri anlatmak üzere, görüşmek üzere. İyi günler.